Başınız sağ olsun küçük hanım. Üzülmeyin, ölenle ölünmez.
Sağ olun. Taksi!
Merhaba.
Yazıyor, yazıyor! Kayıp kızları yazıyor! Yazıyor, hayırsız adada batan motoru yazıyor! Yazıyor, havadisler yazıyor!
Ne olur yeğenimi bulun müdür bey. Her şeyim de o benim. Onsuz yaşayamam. Ah, ah Zuhal'ciğim. Şimdi kim bilir nerelerdesin. Kötü adamlar kim bilir ne yaptılar sana.
Metin olun beyefendi. Kaybolan veya kaçırılan sadece sizin yeğeniniz değil. Ciddi bir olay karşısındayız. Şimdi evinize gidin ve sabırla bekleyin. Polis görevini yapacak ve sizi yeğeninize kavuşturmaya çalışacak.
Onu öldürmemişlerdir değil mi? Zuhal'cime bir kötülük yapmamışlardır değil mi?
Şu anda sizden fazla bir şey bilmiyorum. Lütfen sabırlı olun. Güle güle. Ne dersin?
Bilmem.
Kaçırılan kızların hepsi Türk olsaydı burası ağlama duvarına dönerdi. Allah'tan içlerinde Türk olarak sadece bu adamın yeğeni ve Fırtına Asım'ın kızı Filiz var.
Ben öyle düşünmüyorum şef.
Anlayamadım.
Kaçırılan kızların çoğu tatillerini Türkiye'de geçirmeye gelen İngiliz, Fransız ve kuzey memleketlerine mensup turist kızlar. Normal zamanda memleketlerine dönmeyen bu kızları aileleri arayacak ve Türkiye'den hesap soracaktır. O zaman...
Yani büyük bir skandalle karşı karşıya mı kalacağız demek istiyorsun?
Tas tamam. O zaman bu aileler deminki adam gibi ağlamayıp bizden hesap soracaklar.
Peki, onlara cevap vermek için bir düşüncen var mı?
Evet. Nasrettin Hoca gibi göle yoğurt çalacağız. <laughs> Bakarsın tutar.
Birini mi aradın kızım?
Aha, ben iş arıyorum.
Burası bar değil, gece kulübü kızım. Konsomatris çalıştırmıyoruz.
Aa, ben konsomatris değilim. Striptizciyim.
<laughs> Şuraya bakın, striptizciymiş.
Ne oluyor orada ya?
Avrupa turnesinden yeni döndün herhalde. Giyimin çok enteresan.
Yoksa aynı zamanda manken misin?
Ne oluyor orada? Cevap versenize, ne susuyorsunuz, he? Kim bu?
Striptizciymiş abi, iş istiyor.
Peki ne diye gülüşüyordunuz?
Pek bir şeye benzetemedik de ondan patron. Baksanıza kız İstanbul'un imar planına benziyor.
Susun! Ne biliyorsunuz, kızcağız belki hakikaten iyi sanatkardır. Öyle değil mi Yıldız?
Evet, olabilir. Marifetlerini bir göstersin bakalım.
Adın ne senin bakayım?
Adım efendim, Kleopatra.
Daha evvel nerede çalışıyordun?
Avrupa'daydım. Almanya, İtalya, İspanya'da çalıştım. Türkiye'ye geleli daha birkaç gün oldu.
Hadi bakalım Kleopatra. Sanatını bize de göster de hakkında ona göre karar verelim.
Peki efendim.
Yaşa Kleopatra, sen bir harikasın.
Patronlar da beğendi mi dersiniz?
Deli misin? Bayıldılar. %100 işe alırlar seni.
Nerede giyinebilirim?
Şurada. Gel ben seni götüreyim.
Yok, ben giderim abiciğim, mersi.
Bir şey değil. Pavyon kapalı canım.
Öyle mi canım?
Bırak dalgayı da yaylan bakalım.
Hı. Ben senin gibi sığır değilim ki yaylanayım.
Ben kaba çocuklardan hiç hoşlanmam. Şimdi seni müdüre şikayet edeceğim.
Müdür yok orada, dışarı çıktı.
Canım olsun, beklerim.
Oraya giremezsin. Giremezsin dedim sana.
Ben girerim oğlum, kaşınma gene. Ne hayvan herif be, sopaya doymuyor be.
Destursuz bağa gireni sopayla kovalarlar.
Bu söz dışarıdaki sığırlarınız için söylenmiş olsa gerek.
Kimsin ve ne istiyorsun?
Pavyonun sahibini.
Pavyonun sahibi benim.
Öyle mi sayın patroniçe? Desene işimi daha kolay halledeceğim.
Ne istiyorsan çabuk söyle delikanlı. Gevezeliğe harcayacak vaktim yok.
Dur canım, hemen sinirlenme. Hem biliyor musun, asık surat sana hiç yakışmıyor. Gülümse bakayım biraz. He. Seni bir kere daha dövmüştüm ahbap, hatırladın değil mi? Gece yarısı bir sokakta küçücük bir kızı götürmüştün. Söyle! Söyle diyorum sana, söyle o kız nerede? Söyle! Söyle diyorum sana, nerede o kız? Söyle!
Dur, vurma. Şeyde...
Dansını beğendim kızım, seni işe alıyoruz.
Teşekkür ederim efendim.
Yalnız bu gece burada değil, yabancı ve yerli milyonerlerin bulunduğu büyük bir partide dans edeceksin. Tabii ücretin de o nispette yüksek olacak.
Pekala, nasıl isterseniz efendim.
Oraya bu kılıkla gidemezsin. Sana giyecek bir şeyler vereyim. Çabucak hazırlan.
Peki efendim.